Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız sevgili LGS canavarları. 8. sınıflar nasılsınız bakalım, umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Malum 1. dönem 2. yazılı geldi çattı. Haliyle de onun çalışmalarına kampımız başlamıştı biliyorsunuz. Devam ediyoruz. Bugün de çoktan seçmeli bir yazılı sınav örneği çalışacağız seninle. Tabii ki de çoktan seçmeli olmayabilir sınavınız ama bazı iller ya da ilçeler çoktan seçmeli de uygulayabiliyor. Dolayısıyla ona da güzel bir hazırlık olacak ama senin sınavın açık uçlu olsa bile neticede bunlar matematik soruları ya. Matematik sorusu nedir? Şıklara ihtiyacın olmadan da çözebileceğin sorulardır. Dolayısıyla şıksız bir sınava gireceksen de o havada da çalışabilirsiniz. Soru sorudur. Tamam mı? Çözeceğiz. Tam 20 tane yazılı öncesi muazzam güzel hazırlanmış sorularla birlikte güzel bir çalışma yapacağız seninle. Şimdi tabii ki de bu soruları nereden alıyoruz? Nereden yapıyoruz? Biliyorsunuz KR Akademi 1. dönem sizler için 1. dönem tüm derslere yönelik hazırlık kitabı çıkarttı. Yani biliyorsunuz ortak yazılı sistemi var, artık sınavlarımız daha önemli. Dolayısıyla bu kitaptan sınav öncesi çalışabiliyorsunuz tüm dersler için bakın. İçerisinde neler var? Milli Eğitim açıklamalarına uygun bir kere ve sadece tabii ki de çoktan seçmeli de değil bugün olduğu gibi ama daha önce de çözmüştük. Açık uçlu sorular da mevcut. Dolayısıyla hem püf noktalı özet bilgiler sayesinde bir konu tekrarı yapıyorsunuz hem de çok fazla sayıda sınav da var. Yazılı örneği de var. Dolayısıyla sınav öncesi, sınavlar öncesi tüm dersler için güzel bir hazırlık yapabiliyorsunuz. Ama en çok faydasını nasıl görürsün? Tabii ki de kitabı alıp önce kendin çözersen, ardından gelip burada soruların çözümlerini, taktiklerini izlersen sizler için tabii ki de senin için daha faydalı olacaktır diyorum. Ve hazırsanız o zaman ilk sorumuzla başlıyoruz. Evet, ders ekranımız karşımıza geldi ve ilk soruyla başlayacağız. Gördüğün gibi bakın kendiniz başlarsanız şu adı soyadı sınıf numara, yani tam gerçek bir yazılı havasında bir çözün önce, sonra çözümleri izleyin, tavsiyemdir. İlk sorumuzla başlıyoruz efendim. Hadi bakalım, bir EBOB EKOK sorusuyla giriş yapılmış. Şimdi üçgeni ve yuvarlağın sonucunu bulacağız. Neymiş üçgen? EKOK'muş. Yuvarlak da EBOB'muş. Sayılarımız 36 ve 24. O zaman ben bunu tek bir algoritmada halledebilirim. Çektim çizgimi. Başladım algoritmaya. 2'ye böldüm. 18, 12. İkisini de böldü. 2'ye böldüm. 9, 6. İkisini de böldü. 2'ye böldüm. Bölmedi, böldü. Tik yok. 3'e geçtim. 3 ve 1 ikisini de böldü. Sonra 3 dedim. 1, 1 bitti. Şimdi bakın. EBOB neydi? Tiklileri sadece alıyordu. Dolayısıyla burada yuvarlağımız 2 çarpı 2 çarpı 3 olacak. Yani 12 bulacağız. Üçgen için ekok. Herkesi çarpacağız. Şöyle yapalım direkt. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 9 72. Şöyle de 72'yi yapıştırdım. O zaman bizden istenen 72 artı 12'nin sonucuymuş. O da 84. Yani 1 Ceyhan dedik. İkinci soruya geçtik. Güzel bir üslü sayı sorumuz var. Hemen başlıyorum. Ne yapıyorum? Tabii ki de her yerde bir 3'ün akrabasını görüyorum şu an. 27, 81, 9 hepsi 3'ten türemiş. O zaman hepsini 3 cinsinden yazacağım.
Başlayalım. 27 yerine ne yazarız? 3 üzeri 3 yazarız. Bir de tepesinde 3 var. 9 yerine 3 üzeri 2 yazarız. Bir de tepesinde 4 var. 81 yerine de 3 üzeri 4 yazabiliriz. O zaman gel bakalım şöyle çizgimizi çekelim. İşlemleri bir toparlayalım. Üstün üstü çarpılır biliyorsun. 3 kere 3 9. O zaman 3 üzeri 9 geldi. 2 kere 4 8. 3 üzeri 8 geldi. Bir de 3 üzeri 4'ümüz var. Ve altta da 3 üzeri 15 var. Şimdi üstte ne var? Çarpmalar var. Çarpmada üstler toplanır. Dolayısıyla 9, 8 daha 17, 4 daha 21. 3 üzeri 21, alt taraf 3 üzeri 15. Bölmede de üstler çıkarılır. Buradan ne gelecek? 3 üzeri 6 gelecek. Şimdi bu 3 üzeri 6'yı neye eşit vermiş? 9 üzeri a'ya. Ya 9 olmaz. 9 orada olmaz. Ne olacak orada? 3 tabanı olacak. Yani 3 üzeri 2 olacak. Bir de a'sı var. 3 üzeri 2a. 3 üzeri 6, 3 üzeri 2a'ya eşitse burada 6 ve 2a eşit olmalı. 2a 6 ise a da nedir? 3'tür. Geçmiş olsun. İkinci sorumuz da A şıkkı oldu. Geldim 3'e. Şimdi sayı doğrusu eş bölmelere ayrılmış A'yı soruyor. Hangisi olabilir diye. Şimdi A sayısına baktığımda kimle kimin arasında görüyorum? 15 ve 16 arasında görüyorum. Tabi burada dikkat edecek olursanız 16'ya daha yakın. Zaten buçuk burada bakın 15 buçuk, 15 buçuk geçmiş. Şimdi A şıkkından başlayalım. Hangisi olabilir bakalım. A şıkkında kök 150 görüyorum. Bu 150 kimle kimin arasındadır? Kök 144 var 12, bir de 169 var 13. Yani 12 ile 13 arasında. Ama kime daha yakın? Bakın 12 neydi? Kök 144'tü. 13 dediğimiz sayı da kök 169. Şimdi 150 kime daha yakın? 144'e. Yani 12'ye daha yakın. O zaman ben bu 150 yerine ne alabilirim? 12,2 gibi bir sayı alabilirim. Çünkü 12'ye daha yakın. 12,5'tan daha düşük bir sayı almalısınız. Bunu da toplarsam zaten tam kısımlar 12 ve 3 toplarsam 15, 15,2. Ne oldu? Sonucu 15'e daha yakın buldum. Doğru mu? Hayır. Ben 16'ya yakın istiyorum. A şıkkı elendi. Geldim 140, B şıkkına 141 var. Burada da 144 var tepesinde. Alt tarafta da 121 var. Yani 11 ile 12'nin arasında. Ama 12'ye çok yakın. Farkındasınız değil mi? 144, 141. Çok yakın 12'ye. O zaman ben buradaki köklü sayıyı 11,8 gibi alabilirim. 11,9 yani neredeyse 12 olacak. Ve bunu da toplarsam tam kısımları zaten görüyorsunuz. 4 var, 11 var, 15 yapacak. 15,8 buldum ve bingo.
16'ya gayet yakın oldu. Dolayısıyla bu soru için doğru yanıtımız B şıkkı olmuş oluyor. Yani doğru yanıtı bulduk. Geldim dördüncü soruya. Şimdi aşağıda verilen eş dikdörtgenlerden oluşmuş şekil. Eş dikdörtgenlerden oluşmuş. 2 tam 2 yarım dikdörtgen boyanmış. Boyalı bölgelerin toplamı isteniyor. Şimdi gençler şu iki yarımı biz bir tam olarak alsak şöyle. Olur mu? Olur. O zaman bana 3 tane dikdörtgenin alanı soruluyor aslında. 3 tane tam isteniyor. Dolayısıyla da dikdörtgenin kenar uzunluklarını bulmam gerekiyor. Şimdi bakıyorum şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane kısa kenar 30 kök 5'miş. 30 kök 5'i böl 5'e bir kenarını o zaman ne buldum? 6 kök 5 buldum. Diğer taraftan uzun kenarlara baktığımda 1, 2, 3, 4 tanesi 48 kök 3. Böl 4'e, 48'i 4'e böldüm. 12 kök 3 de bunun uzun kenarı bir tanesinin. Şimdi o zaman bir tanesinin alanını ben bulurum. Nasıl bulacağım? 6 kök 5 kısa kenarı çarpı 12 kök 3 uzun kenarı. Bunları bir çarpıştıralım. 6 ile 12'yi çarptım. 72. Kök 5 kök 3 kök 15. 3 kere 5 15. Tamam. 72 kök 15 alan. Kimin alanı? Bir tanesinin alanı. Ne demiştik? 3 tanesi lazım bize. O yüzden ne yapıyorum? Bunları da çarpacağım. 3 ile çarpacağım. 72 kök 15'i 3 ile çarpalım. Zaten tam kısımlar 3 kere çarpılacak. 3 kere 2 6, 3 kere 7 216. Kök 15. Yani doğru yanıtımız Bursa olmuş oldu. Beşinci sorudayım. Şekil 4 eş parçadan oluşmuş dikdörtgen. Eş dikdörtgenlerden bir tanesinin alanı isteniyor. Şimdicik bir tane bilgi vermiş. Ya versene 3-5 tane daha. Çözelim, gönlümüz şen olsun. Ama yok. İlle zorlaştıracaklar. Bir kere kök 18 sevmedim. Çok büyük bir sayı. Bu arkadaşı 9 kere 2 diye yazsak, 9'u da fırlatsak dışarı gelsen desek 3 olarak dışarı çıkar. 3 kök 2. Şu an neyi buldunuz biliyor musunuz? 3 kök 2. Bakın şurada 1, 2, 3 tane kısa kenar. 3 kök 2 ise bir tanesi kök 2'dir. Yani bir tane kök 2. Kısa kenarı buldunuz. Geçmiş olsun. Neyse ki uzun kenarı da soru kendisi vermiş. Bakın uzun kenar. Kök 18 yani 3 kök 2 olarak verilmiş. O zaman Melih Hoca durur mu? Durmaz, buraya yapıştırır uzun kenarı da ve bir tanesinin alanını da çok rahat bir şekilde artık hesaplayabilir. Uzun kenar 3 kök 2, kısa kenar kök 2 çarpıştırdım. Kök 2, kök 2 çivi çiviyi söktü. 2 kaldı. Bir de 3'ümüz var. 3 kere 2 6. Yapıştırın. A şıkkına 6. soruya da zıplayın. Şimdi 3 karenin alanları verilmiş. Biliyorsunuz karenin alanını kökün içine yazarsanız neyi bulursunuz? Karenin bir kenar uzunluğunu bulursunuz. Şimdi o zaman ben de onu yapacağım.
Her bir alanı kök içerisinde yazacağım ve bir kenar uzunluğunu bulacağım. Kök 50 bir kenarı verecek bana. Şimdi 50 dediğimiz arkadaş, ya bunları algoritmayla da yaparsın da uzatmayacağım. 50 basit bir sayı. 25 çarpı 2'dir. 25'i de dışarıya fırlatırız 5 olarak, içeride 2 kalır. Aynı şekilde 72. 36 çarpı 2 değil midir? 36'yı fırlat dışarıya, 6 kök 2. 32 nedir? Kök içerisinde 16 çarpı 2'dir. 16'ya vur tekmeyi çıksın dışarıya 4 olarak, yani 4 kök 2. Şimdi demiş ki bu BE'nin uzunluğu. BE neresi? Şurada gördüğünüz alt tabanın tamamı. Şimdi alt tarafın tamamını istediği için de ne yapıyorsunuz? Tabii ki de bunları toplayacaksınız. Yani 5 kök 2, 6 kök 2 ve 4 kök 2 hepsini toplayacağız. Toplayalım. Elimize mi yapışacak? 5, <laughs> şurada 6 var, 4 var, 10, 5 daha 15. Dolayısıyla bu soru için doğru yanıtımız D seçeneği olmuş oluyor. 7. sorudayım. Of, çok güzel bir köklü sayı sorusu. Bakalım. Bir kere hepsi çıkacak belli. Çok büyük sayılar. Dolayısıyla 108'de başlıyorum. Mesela burada da algoritma yapacağım. Aklıma gelmedi iki sayının çarpımı hali. Dolayısıyla 2'ye böldüm. 54. 2'ye böldüm. 27. 3 ile devam. 9, 3, 1. 3 çıktı, 2 çıktı, 6 çıkmış oldu. O zaman buna 6 ve içeride de bir tane 3 kaldı. 6 kök 3 diyebilirim. 27'yi zaten bakın şuradan itibaren algoritmasına bakabiliriz. Tembellik edelim biraz. 3 çıktı, 3 kaldı diyebiliriz. Dolayısıyla bu da 3 kök 3'tür. Geldik 147'ye. 147'yi de şöyle bir parçalayalım bakalım. 2'ye bölünmeyecek de 3'e bölünür mü? Rakamları topladım, toparladım. 11, 12, 3'e bölünürmüş. O zaman böldüm. 4, 9. Hop, 49 da çok sevdiğimiz bir arkadaşımız 7, 7 olarak çıktı. Yani 7 kök 3 oldu. Bakınız şimdi 6, 3 daha 9. Çıkarma var dikkat. 7 çıkarın 2. O zaman bunun cevabı 2 kök 3'tür. Hocam hocam şıklarda 2 kök 3 yok. Olmayabilir. O zaman ne yapacağız? Şıkların hepsi tek kök. O zaman şu dışarıdaki arkadaş üşümesin, içeriye alalım onu diyeceğiz. 2'yi içeri nasıl alırdık? Karesi 4 olarak girecek. İçeride de 3 var. 4 kere 3 12 ve Bursa'ya vuracağız, geçeceğiz. Geldim 8'e. Verilen sayı çiftlerinden hangisi bir doğal sayıya eşit değildir demiş. Şimdi sorumuzu anlayalım öncelikle. Aşağıda ne verilmiş? Sayı çiftlerinden hangisi demiş. Sayı çiftleri verilmiş. Bir doğal sayıya eşit değildir diye de soruyor. Şimdi şıklara baktığımızda kocaman kocaman sayıları görüyoruz. Tabi burada sayı çiftlerinden çarpımı olarak düşünelim, tamam mı? Sayı çiftlerinin çarpımı olarak düşünelim. Ama merak etmeyin, çarpmayacağız. Tabii ki de Melih Hoca'yı bilirsiniz, tanırsınız ki tembeldir. Böyle büyük sayıda çarpmakla uğraşmaz. Şimdi öncelikle kök 32'ye bir bakalım. Kök 32 nedir? Bunu 16 çarpı 2 olarak düşünebiliriz. 16 dışarıya fırlar. 4 olarak 2 de içeride kaldı.
128'i de 64 çarpı 2 diye düşünsek bu da 8 kök 2 olarak dışarıya çıkacak. Ve bakın gördüğünüz gibi ikisi de kök 2'li oldu. Bunları çarptığımda kök 2'ler birbirini götürecek. 2 kalacak. Kısacası çivi çiviyi sökecek ve doğal sayı çıkacak. Eşit değildir diye sormuş. Buradan doğal sayı elde ederim. Yine 32 geldi karşıma. Bunu az önce bulmuştum 4 kök 2. Diğeri de 7 kök 2. Bakın burada da kökler aynı. Kök 2 kök 2. Buradan da çarptığımızda onlar sonucu doğal sayı mı doğal sayı? Kaç diye sormamış ki bana. Niye çarpayım? Değil mi? Sonucu önemli değil. Sonuçta köklerden kurtulabiliyor musunuz? Kurtuluyorsun. O zaman geç gitsin. Tamam. <coughs> Özür dilerim. Geldim D şıkkına. Burada da 80 var. 80'i de 16 çarpı 5 olarak düşünebilir miyiz? Bir saniye. Evet, düşünebiliriz. 16'yı da dışarıya 4 olarak atarız. İçeride 5 kaldı. Bakınız kök 5, bakınız kök 5. Burada da çivi çiviyi sökecek çarpımda köklerden kurtulabileceğiz. Geldim C şıkkına. Şimdi 12 4 kere 3'tür. 4'ü dışarıya 2 olarak atarız. 2 kök 3'tür. 72 ise 36 çarpı 2'dir. 36 dışarıya çıktı 6, 6 kök 2. Bakın burada kök 3 ile kök 2'yi çarptığınızda kök 6 gelir. Kök 6 doğal sayı değildir. O zaman ne oldu? Çarpım sonucunda doğal sayıya ulaşamadınız. Tamam. Geldim 9. sorumuza. Şimdi gergin ip kare şeklindeki bir battaniye uç noktasından asılmış. Neyi soruyor bize? Battaniyenin alanını soruyor. Battaniye kare olduğu için bir kenarını bulmamız yeterli. Şimdi 32'yi az önce de bulmuştuk. 16 çarpı 2'den 4 kök 2 demiştik buraya. Burası da 4 kök 2. Tüm uzunluk 242. Hemen 242 algoritmayla bir kurtaralım. Oldukça kocaman bir sayı. Şöyle 2'ye böldüm. 121. Aa, tanıdık bir sayı 11 değil mi? O zaman bu arkadaş 11 kök 2 olarak karşımıza gelir. Bakın şimdi 4 buradan 4 buradan 8. O zaman 11'den 8'i çıkartın. 3 kalacak. O zaman bu battaniyemizin bir kenarı 3 kök 2'ymiş. Bize alan soruyor. O zaman alan neydi? Kısa çarpı uzun gibi de düşünebilirsiniz. Ya da bir kenarın karesi olarak da düşünebilirsin. Dolayısıyla 3 kök 2 çarpı 3 kök 2'den 3 kere 3 9. Kök 2 kök 2 2. 9 kere 2 18 Adana'ya vurabilirsiniz. Tamam. Geldim 10. soruya. R olan, yarıçapı R olan dairenin alan formülü pi r kare. Bunu zaten biliyoruz. Alanı verilmiş santimetre kare olan dairenin yarıçap uzunluğu kaçtır diyor. Yani diyor ki pi'yi de 3 alacağız. Bu pi r kare eşitmiş 4,32'ye. Şimdi burada tabii ne yapacağız? Öncelikle şu 3'ü karşıya bir atalım. Nasıl geçecek? Bölme olarak geçecek. Tabii ben bu 4,32'yi ne olarak düşüneceğim? Ne olarak düşüneceğiz? 432 bölü 100 olarak düşüneceğim. Bölü 3 yapacağım.
Şimdi 432'yi şöyle bir 3'e bir bölelim değil mi? Bir kere var. Çıkarttım 13. Şurada 4. 4 kere 3 12. Çıkarttım 1. 2'yi indirdim 12'de 4. 144 kaldı. Yani şurada bir sadeleştirme yaptığımda 144 bölü 100 sonucuna ulaşıyorum. Ney bu? R kare. Yani yarıçapın karesi 144 bölü 100'müş. O zaman ben kendisini istiyorum. R'yi istiyorum. Dolayısıyla her iki tarafta kök işlemi yapacağım. Burada bakın kare, karekök birbirini götürecek. Diğer tarafta da 144 12 olarak 110 olarak çıkacak ve 1,2 olarak doğru sonucu bulmuş olacağız. Tamam. Yarıçapımız 1,2'ymiş. Geçtim 11. sorumuza. Gerçek sayılardan kaç tanesi irrasyonel sayıdır? Şimdi bakın bu çıkar 11 olarak. Dolayısıyla bunu toplarım 15 olur. Geç. Bu tam sayı çıktı. Yani rasyonel. Pi sayısı kesinlikle irrasyoneldir. Burada bir devirli sayı var. Devirli sayılar rasyoneldir. Bu kök 18 dışarıya çıkamaz. Kökte kalır. İrrasyoneldir. Yine aynısının aslında bir benzeri. Burada da 18 bölü 10 olarak yazılır değil mi kök içinde? 18 yine çıkmayacak. Hatta 10 da çıkmaz. Dolayısıyla bu da bir irrasyonel sayıdır. O yüzden 3 tanesinin irrasyonel olduğunu söyleyebiliriz. Geldim 12. sorumuza. Oldukça uzun bir soru. Şimdi çizgi grafiğimizde ne varmış bakalım? A ve B şirketlerin yıllara göre gelir miktarları verilmiş. Şöyle küçültelim mi biraz soruyu? Tam görelim. Aşağıda verilen ifadelerin hangisi yanlıştır? Bunu bulacağız. Şimdi bakıyorum. 2016 yılında A ve B şirketlerin gelir miktarları aynıdır. 2016'ya baktım. İkisinin de çizgisi aynı yere gidiyor. O zaman bu doğru. A şirketinin bu 4 yıldaki gelir ortalaması. Hemen A'ya bakıyorum. A kırmızı olan. Şuraya baktım 10. Burada 20 var 30. Şurada 5 var 35. Bir 5 daha 40. 40'ı da 4'e böldüm 10. Çarpı 1000 diyor. 10.000 yani. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. C'ye bakıyorum. 2017 yılında iki şirket de bir önceki yıla göre daha az gelir elde etmiştir diyor. Yani 2017 gerçekten baktığımızda bir önceki 2016'ya göre bir düşüş mevzu bahis. Dolayısıyla bu da doğru. Son şıkka bakıyorum. 2018 yılında iki şirkette gelir elde edememiştir. 2018'e baktığımızda gelir elde edilmemiş mi? Yok artık. 2018'de bakınız 5000 bu. Diğeri de 10.000 gelir elde etmiş. Değil mi? Var yani çizgi grafiğinde bir değer var. Sadece ne olmamış? Bir önceki yıla göre artış olmamış. Yine bir gelir var. Ama önceki yılda da aynı gelir vardı. Ama gelir var sonuçta. Tamam. Böyle düşünmemiz gerekiyordu. Geldim 13. sorumuza. Şimdi Aşağıda bir kütüphanede bulunan kitapların türlerine göre dağılımı daire grafiğinde gösterilmiş. Kütüphanede bulunan roman kitaplarının sayısı şiir kitaplarından 123 fazla. Roman şiirden, yani şiire x derseniz bu x artı 123 gibi düşünecekmişiz. Hikaye kitaplarının sayısı kaçtır? Şimdi hikayenin derecesi ortada yok. Bu beni işkillendirdi. Hemen ne yapıyorum? Hikayenin derecesini de bir bulacağım. 117 ile 76'yı bir toplayalım. 117 ile 76. Elimizdeki dereceleri toplayalım. 13 elde var 1, 7, 8, bir de elde 9, 193. 360'tan 193 çıkartırsak 7, 5, 1, 6, 2, 1, 167 derece kaldı. Şimdi bakın burada ne yapacağız biliyor musunuz? X ve x artı 123 dedik ya. X ile ilgilenmeyelim. Şöyle yapalım. Şiir için 76 derece ayrılmış mı? Ben oraya 76x olarak değer vermek istiyorum. Roman için de 117x olarak değer vermek istiyorum. Bu derecelere göre bir kıyas. Şimdi ikisi arasındaki fark kaçmış? 123. İkisi arasındaki fark x olarak düşündüğümüzde bunları çıkartırsak 41x'lik bir farka denk geliyor. Tamam. Yani 117x'ten 76x'i çıkarttım. 41x. Bu 41x sorunun da bana söylediği gibi 123'e eşit. Ve buradan da bakın x'i ne buluyorum? 3 olarak buluyorum. Her iki tarafı 41'e bölerseniz 100 x'i 3 olarak bulacaksınız. Tamam. Şimdi x'i bulduysam ben artık hikaye kitaplarının sayısını da bulurum. 167 derece 167x demektir. Dolayısıyla 167 ile 3'ü çarpacağım. 21 elde var 2, 18, 20 elde var 2, 501 çıktı. Yani bu soru için doğru yanıtımız A seçeneği olmuş oluyor. Geldim 14'e. Şimdi sütun grafiğimiz var. Neymiş bu sütun? Ortaokulda bulunan öğrenci sayıları gösterilmiş. 5, 6, 7, 8. sınıflar var. Öğrenci sayısının sınıflara göre dağılımı daire grafiğinde gösterilirse 6. sınıfların merkez açısı soruluyor. Bir daire grafiği çizeceksem eğer ilk soracağım şey toplam ne kadar var? Öğrenci var burada. Dolayısıyla bana toplam öğrenci lazım. Hemen 5'leri yazıyorum. 5'ler 282 kişi. 6'lar 321 kişi. 7'ler şurada bakıyorum 200 kişi. Ve 8'ler 277 kişi. Toparlayalım. 2, 3, 7 daha 10. Elde var 1. 8, 2 daha 10. 17, 18 elde var 1. 2, 4, 6, 9 bir de elde 10. 1080 öğrenci var. Şimdi gençler ben 1080 öğrenciyi nereye yerleştireceğim? Daireye. Yani 360 dereceye. 6. sınıfları soruyor. Yani 321 kişiyi 321 kişi için daha doğrusu kaç derece olur? Şimdi 360 ile 1080 arasında bir kat var. Nedir o kat? 3 katlık bir durum söz konusu. Yani 1080'i 3'e bölerseniz 360 çıkar. O zaman 321'i de 3'e bölerseniz x'i bulacaksınız. Çünkü bu bir doğru orantı. O zaman x eşittir 321 bölü 3'ten 107 çıkacaktır. Yani sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmuş oldu. Geçiyorum 15. sorumuza. Şimdi 50'den küçük asal sayılar eşit büyüklükteki kartlara yazılıp bir torbaya atılıyormuş. Rastgele seçilen bir sayının olası durum sayısı kaç? Şimdi torbadan rastgele seçilen bir sayının olası durum sayısı. Kısacası mevzu şu. 50'den küçük kaç tane asal sayı vardır? Aslında bunu istiyor soru bizden. Ve başlayalım o zaman yazmaya. Asal sayılarımız 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 20, 21 olmaz. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35 olmaz. 36, 37 olur. 37'den sonra 39 olmaz. 3'e bölünür. 40 olmaz ama 41 olur. 42, 43 olabilir. 44, 45, 46 2'ye bölünür. 47 olur. 47'yi de yazalım. Başka da 48 olmaz. Çift 49 7'ye bölünür ve 50'ye geldik. Kaç tane saydınız o zaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dolayısıyla doğru yanıtımız bu soru için B seçeneği 15 oldu. 15. soru ne olacaktı ki başka? Tabii ki de 15. soru 15 bulunacaktı. Yani cevap Bursa. Geldim 16'ya. Şimdi yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Okuyalım bakalım. Haftanın 7 gününün P harfiyle başlama olasılığı C harfiyle başlama olasılığından fazladır. Haftanın 7 gününü düşünelim. Kimler var P ile? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe var. Cuma, cumartesi, bir de pazar var. 3 tane var. C'ye bakalım. Cuma var, cumartesi var. O zaman P ile daha fazla. Dolayısıyla bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. İstanbul kelimesinden rastgele seçilen bir harfin sesli olmalı sessize daha fazla. Seslileri bir sayalım. İ var, A var, U var. 3 tane var ya. Diğer herkes sessiz. Sessizler kim? S var, T var, N var, B var, L, bir sürü var. Dolayısıyla sesli olma olasılığı sessizden daha fazla değil, daha azdır. 2 yanlış. Tamam. 3'e geçtim. Bir zar atılırsa üst yüzeye gelen sayının asal sayı olma olasılığı hemen hesaplayalım. 2 var, 3 var, 5 var. Çift sayı olma olasılığına eşit demiş. Çiftler kim var? 2, 4, 6 var. Evet, gayet de eşit. Sayıcı aynıysa olasılıkları da aynıdır. Tamam. Dördüncüye bakıyorum. Rakamlar arasında seçilen bir sayının çift olma olasılığı.
Rakamları düşünelim hemen. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ve 9. Tamam. 10 tane rakamımız var. Seçilen bir sayının çift olma olasılığı tek olma olasılığından daha azdır demiş. Şimdi çiftleri sayıyorum. 0 çifttir biliyorsunuz. Pozitif negatif değil ama çift sayı yani. 1, 2, 3, 4, 5 tane çift var. Haliyle 5 tane de tek var. Daha azdır demiş. Hayır, eşit demeliydi. Dolayısıyla bu da yanlış. O zaman ne bulduk? 2 tanesi doğru, 2 tanesi yanlış bulduk. Geldim 17'ye. Eş bölmelere ayrılmış bir hedef tahtası verilmiş. Hedef tahtasına doğru atılan bir okun sarı renkli bölgeyi vurma olasılığı. Şimdi eş bölmeli olduğu için kaç bölme var sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dan sarıyı istiyor. Sarıda bir tane var. Dolayısıyla 1 bölü 6. Yani oldukça basit bir olasılık sorusu. Denizli'ye vurdunuz. Geçtiniz 18. soruya. Şimdi hangisi bir olasılık değeri belirtmez diyor. Biliyorsunuz olasılık değeri 0 ile 1 arasındadır. 0 ve 1 dahil. Tamam, 0 da 1 de olur. Dolayısıyla 0 olur, 1 olur. Bu basit kesir zaten, işaretlemiş gibi olmayalım. Basit kesir olduğu için zaten bir olasılık değeri olur. Ama olasılıklar birden büyük olamaz. Tamam, dolayısıyla bu soru için de doğru yanıtımız D seçeneği oldu. Geldim 19'a. İç içe geçmiş iki kareden oluşmuş bir şeklimiz var. Hedef tahtası. İsabet eden bir okun mavi renkli bölgeye isabet etme olasılığı. Şimdi bakın. Bunu aslında biz geometrik olasılık diye de söylüyoruz. Bunu da nasıl çözüyoruz? Geometrik olasılık soruları alan üzerinden çözülür. Şimdi olasılık neydi? Olasılık eşittir İstenen bölü tüm durumdu. Şimdi tüm durum tüm alan demek. Tüm alan bir kenarı 12 olan kare. 12'nin karesi 144. Tüm alan bu. İstenen neresi? Kırmızı bölge. Kırmızı bölgenin bir kenarı 9. Karesi 81. O zaman 80 isabet eden bir okun mavi renkli bölgeye isabet etme olasılığı istenmiş. Şimdi bu 81. Şunu böyle ayıralım. 81 kırmızı bölgedir. Mavi bölge için ne yapacağım? 144'den 81'i çıkartacağım. 3, 6, 63. O zaman şu mavi bölge 63. İstenen neymiş o zaman? Az önce kırmızı bölgeyi yazdık ama mavi bölge yani 63 olacak. Çıkarmayı doğru yaptık değil mi? Tamam. Dolayısıyla üst tarafa 63'ümü yazıyorum. Aa hocam 61 bölü 144 var ama 63 yok. Yanlış mı yaptık acaba diye düşünmeyin. Bu bir matematik sorusu. Her zaman en sade halleri istenir tabii ki de. Dolayısıyla şöyle bakalım. İkisini de neye bölebilirim? 9'a bölebilirim. 9'a böldüm 7. 144'ü de 9'a bölebilirim. Bir kere var 54, 6. 7 bölü 16. Geçmiş olsun. Doğru yanıt A şıkkına saklanmış. Tamam. Geldim son sorumuza. 20. soru. Bir torbada bulunan siyah ve beyaz toplardan rastgele seçilen topun siyah gelmeme olasılığı. Siyah gelmiyorsa beyaz gelecek. O zaman bize beyazın aslında olasılığını söylemiş. 15'te 8. Tamam.
24 tane beyaz top varmış. Aa, bunların da sayısı 24 taneymiş. Buna göre torbadaki toplam sayı, toplam top sayısı kaçtır? Toplam top sayısını mesela x gibi düşünün. Bu x'in 8'de 15'i, özür dilerim 8 bölü 15'i 24'e eşitmiş. O zaman ben buradan 8'i şöyle sadeleştirdim. 3, 15'te karşıya çarpı gönderirsem 3 kere 15, 45 top olacağını, olması gerektiğini söyleyebiliriz. Gerçekten de bakın sağlamasını yapın. 45, 8 bölü 15'i beyaz. 15'e böl. Şöyle 15'e böl 3. 3'ü de 8 ile çarp 24. Bak 24 tane beyaz topu bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla torbadaki toplam top sayısı için D şıkkı 45 diyebiliriz. Yani 20. soru D şıkkı olmuş oluyor ve böylece de yazılımızın sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım faydalı bir çalışma, faydalı bir yazılı kampı olmuştur sizler için. Dediğim gibi kitabı önce alıp kendiniz çözerseniz her zaman için daha faydalı olur. Daha diğer yazılılar da var biliyorsunuz. Açık uçlu soruları da daha önceki videolarda çözdük. Burada da ortak sınav için, yani çoktan seçmeli sınavı da çözmüş olduk. Şimdiden o zaman ne diyoruz? Yazılılarınızda, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Aldığınız puanları gelip yorumlarda bizle paylaşmayı da unutmayın. O zaman bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.